Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Bugün sizlerle birlikte D S ile Tekin diye bir kanal var arkadaşlar. Bu böyle komik komik videolar atıyor. Bu kanalda üç tane hakkımız olacak. Arya, Bilge, Deren, ben. Haklarımız olacak üç tane. Sizin de üç tane hakkınız var. Şimdi ise başlıyoruz. Gülmemeye çalışacağız. Eğer üç hakkı biterse o kişi yen-, yeniliyor on yedi dakikada.
bir, bir dakika ben bir tane bir gün içimdeki gülmeyi atayım.
Bilgelik gülüşümüzü mahvetti arkadaşlar.
Şimdi herkes sessiz oluyor. Başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Tırnağıma bakın.
Arkadaşlar arkadaşlar
Arkadaşlar bu kanal asla bir reklam değildir. YouTube'cuyum, telif vermene gerek yok çünkü biz sadece gülmeme challenge videosu çekiyoruz. Telifli bir video çekmek istemiyoruz çünkü biz daha bir çocuğuz. Başlıyorum artık, Bilge sus.
Let's go! Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıl bıl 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 müdüşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem hoca fıttırı, parmağı da kapıda. Tuttum yolu müdüşün kel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir sesle. Sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı, o da geçti bomboş. Buradan çık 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 çık. Hoca oldu pilizon. Hiç de durmaz çenesi, delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Ekmek! Mektepten çıktın, koca bir yolum var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz? Bas gaza D S, bas gaza. Bak!
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
ya başla.
Bu bölüm yapacağım.
Bilmiyorum. Söyle Arya.
Ne yapacağım?
Abi boku yedi.
Arkadaşlar bilmiyorum.
Senin kafana sıçayım Ömer. Kafana sıçayım.
Bu ne lan?
Komik.
Öf be.
Ya bu
Ya Arya bir bekle, daha yeni başladı video.
Ulan bir yerinde dur be, bir yerinde dur. İrem hocam.
Bırakın hocam, döveyim şunu, aklı başına gelsin.
Millet dayakla akıllansaydı Ömer profesör olmuştu hocam.
Sen sus dersin.
Ne olduğunu bile sormayacağım. Kesin ayıp bir şey söyledi değil mi? Kim? Ben. Kelcuk senin kafana güneş mi çaktı? Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Arkadaşlar Deren'in bir hakkı gitti. Bir iki hakkı kaldı. Bilge'nin üç, benim üç. Deren'in iki, Arya'nın üç.
Size mi bir şey yaptı? Yok hocam. Ben sadece kromozom fakiri ve parlak kel insanlara bir şey yaparım.
Hocam ne yapacak? Gitti sınıfta.
Tamam tamam buldum. İki kelime. Yerli mi yabancı mı? Ee, yerli.
Nereye Arya?
Oyun mu oynadılar?
Oturacağım.
Hababam sınıfı. Kellerin doğuşu. Maskeli beşler. Parlak kafa. Kurtlar Vadisi. Müdüşün kafasında beş gece.
Ay yeter! Koca sınıf havaya uçurdu, ne yapacak?
Ne? Ya o olmuyor ki hocam. Dört kelime söyledi. Ben sınıfa bakıyorum. Burası ne hal lan böyle? Bu sefer tek benim suçum değil. Çamaşır makinesi motoru Ömer'in de tezgahı var. Bu iş tam olarak nasıl oldu?
Evet, bugün beden var.
He?
Ulan sussana omurilik soğanla pandik
Oha, bombaları bak.
Neyse abi sınıfı havaya mı uçuracaksın? Gerçek değiller oğlum, hepsi tezgah tezgah. İrem Hoca bunları görünce ne olacak? Ruhunu paçadan akıtacak. Herkes normalmiş gibi davransın. Her an gelebilir.
Ne oluyor lan burada?
Hocam D S abi sınıfı
Bilge ve Beyza güldü.
Ama bulaşacağım.
Yapacak bir şey yok. Bilge iki, bir, iki de Arya üç.
Ben çaldım.
patlatacak.
Tamam, bunu çok komik.
Ne?
Allah!
Nerede gidiyor?
Hocam gelin gelin, yok bir şey, gelin.
Nasıl yok? Hemen polisi arayacağım.
Yok hocam, sahte bunlar, sahte sahte, korkmayın.
Nasıl ya? Ciddi misin?
Herhalde hocam, gelin gelin, size şaka yaptık ya, bir şey yapmadık.
Bir daha böyle şeyler yapma. Başımızı belaya sokacaksın.
<laughs> Yapmam hocam, yapmam, merak etmeyin siz.
Allah! Hepsi patlayacak galiba. <laughs>
Ha ha. Çok komiksin Ömer.
Ömer senin kafanı s**.
Ne yazık ki sınıfta kullanılamaz hale gelmiş.
Ee, ne yapacağız hocam? Bu çocuklar nasıl ders görecekler?
İrem hocam sizin kafa herhalde patlamadan dolayı sümsükleşmeye başladı. Tabii ki de ders görmeyeceğiz.
Yarın D S'nin evinde eğitime devam edeceksiniz.
O başka.
Oo gelin gelin. Kapımız her zaman açık ya. Kural kağıdı hala duruyordu değil mi hala?
Hocam geçen D S'lere gittiğimizde ne olduğunu biliyorsunuz.
Ne olmuş hocam, hayırdır?
Ne oldu?
Paranız vardı da kantinimiz mi yoktu?
Eşek herif tuvaletin önüne turnike koyan baban mıydı?
Aha! Yoksa o sen miydin lan?
Ne ben miydim?
Siz gittikten sonra tuvaletin sabunu yoktu. O kadar para verdim bari sabunu hediye alayım. Der gibi sabunu dızmışsınız.
Sabun yoktu ki tuvalette.
Hala ben koymayı unutmuştum. Çeşme neyinize yetmiyor itin doğurdukları.
Tamam, D S'yi eledik. Peki bu şartlar altında nerede ders yapabilirsiniz?
Vallahi bana hiç bakmayın. Benim evim müsait değil.
Senin evin müsait olsa da gelmeyiz zaten. Sıfır R H embesil. Mikrofondan duyduk o tuvaletten nasıl sesler çıkardığını. Kurtuluş Savaşı o kadar sesli geçmedi.
Hayır, tabii ki.
Merhaba Fazilet Hanım. Yarın müsait misiniz? Sizde ders yapmak istiyoruz.
Hocam sorsanıza kural kağıdını getirebiliyoruz mu?
Hı hı. Tamam efendim. Çok teşekkür ederiz. Yarın Ömer'in evinde ders işleyeceğiz.
Ne? Ömer'e topluca gireceğiz.
Hadi ben kaçtım İrem hocam, size kolay gelsin.
Hocam durun öyle kalın.
Ne? Arkanda bir şey mi var?
Yok hocam, siz arkanızı dönünce kafanızdaki yansımadan kendime bakayım dedim.
Hocam dayanamıyorum, ben dalıyorum.
Şaka, şaka, şaka yaptım hocam, şaka yaptım hocam.
Anne geldiler, anne kapıyı aç. Anne
Buradaki fotoğrafı gördünüz mü?
Arkadaşlar
Anne. Anne.
Ömer'in tuvaletinin yaptığı bir fotoğraf.
Tövbe ya.
geldiler, anne kapıyı aç.
Hayırlı sabahlar efendim.
Hoş geldiniz İrem Hanım. Buyurun geçin, Ömer'in odası hazır.
Arya'nın da iki hakkı kaldı arkadaşlar.
Gel, gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş getir, yavaş getir. Oğlum tezgahı bozacaksın. Abla şunu mutfağa bırakabiliyoruz mu?
Yok artık D S. Evdeki kantin tezgahını buraya mı getirdin?
Yok artık hocam. O kadar da şerefsiz değiliz. Ben ablaya hediye getirdim bunu. Tam mutfaklık abla. Koyak mı oraya?
Ay ne zahmet ettiniz. Şimdilik mutfakta kalsın, sorun değil. Arkadaşlar bakın sizlere ne yapacağım. Aa! Aa! Elim yanıyor. Ömer Allah cezanı vermesin Ömer.
Abla siz bu çocuğu doğumhaneden poşete koyup mu çıkardınız? Kendi elini yakanı da ilk defa görüyorum.
Evet, derse geçmeden önce herkesin Ömer arkadaşına geçmiş olsun demesini istiyorum.
Geçmiş olsun Ömer.
Kafana sıçayım Ömer.
Sağ olun arkadaşlar.
Ömer Bey sonraki gösteri ne olacak? Kıçınızdan alev çıkartmak mı?
Deren bir şey söyleyecekmiş.
Arkadaşlar şu robot olan
Arkadaşlar Bilge video ay tuvaletini yapmaya gidecekmiş. Ben de durduracağım. Ay yarabbim.
Size bak.
Çıkarın defterlerinizi, derse başlıyoruz.
Hocam size bir şey sormak istiyorum.
Sorma D S, bırak da dersimizi işleyelim.
Siz niye bir yere misafirliğe geldiğinizde eli boş yaş geliyorsunuz? Buraya da lokumsuz geldiniz.
Ulan sus artık, sus sus. Ders işlemek istiyoruz.
Kim ders işlemek istiyor hocam? Sizden başka istekli görmüyorum ben burada. Haksız mıyım?
Bu ders öğretmenim. Uslu duracağız.
İyi tamam, bu ders istediğinizi yapın.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, kantinimiz Ömer'in mutfağında, hepinizi bekleriz.
Ne? E bu ne D S, tezgahında bir şey yok.
Niye, ne yiyeceksin?
Ee, çubuk kraker var mı?
Dur bir bakayım var mı?
Arya'nın bir hakkı kaldı.
Budik. Kod C L X X X V bir.
Yalarım. Yalarım. Ay bu çocuğa ne oldu?
Ya şekeri düşmüş abla. Acil çubuk kraker gönder.
Dur hemen getiriyorum.
Hadi yine iyisin lan, depoda kalmış tek tük. doksan dokuz T L doksan kuruş ediyor hanımefendi.
Ne? Ben marketten alacağım, kalsın.
Ama siz şimdi buradan çıkarsanız ne olur?
Ne olur?
Bütün sınıfa haberi yayarım. Herkes dışarı çıkar kaybolur. Sonra başınız belaya girer. Bunu hiç mi düşünmediniz ha?
Ee, ne yapacağım şimdi?
Geleceğim benden alacağım. Ne yapacağım manyak? Sence o riske girmeye değer mi?
Yalarım.
Sen de parayı görünce magnum istiyorsun ha. Buz parmak neyini etmiyor, gavurun icadı.
Abi tokat
Konuşma be!
La Ömer, senin bu yatak kaç santim?
Ne bileyim abi, ben sadece üstünde yatıyorum.
He. O zaman kafadan atıyorum ben bir şeyler.
Ya sen ne yapacaksın ki yatağın boyunu?
Hiç. Meraktan soruyorum kardeş. Belki ben de böyle bir yatak alacağım. Senin elinin ayarını sıçayım Eren. Öyle bomba mı atılır? Barut israfı yapıyorsun. Kalk kalk.
Hadi çocuklar, süre doldu, yerlerinize geçin.
Hocam elli kuruşluk uzatır mısınız? El bitsin kalkarım zaten.
Öğretmenim, ben de elli kuruşluk uzatabilir miyim?
Geçin lan yerinize.
Yani.
Herkes hazırsa başlıyorum. Vallahi hiç D S'yi bekleyemem. Zaten iki dakika diye gitti, gelmek bilmiyor.
Efendim mal burada gördüğünüz gibi. Şu köşede bir deforma var ama bir cila atarsın kapanır orası, merak etme sen.
Ne oluyor burada? Bu kim D S?
Bu üstündeki yorgan falan yanında mı?
Ömer, bu senin baban falan mı?
Ya kardeş seni mi kıracağım? Al hayrını gör.
Hayır öğretmenim, ben de tanımıyorum.
Çocuklar gelin alın yatağı.
Ne?
Bak iade falan yapmıyoruz, haberiniz olsun ha.
Öğretmenim D S yatağımı satmış.
Hmm.
Lan evimdeki eşyalar nerede? Anne! Anne! Neredesin?
Ana süt almaya gitti oğlum, gelir birazdan.
D S çocuğun eşyalarını mı sattın sen?
Ne bak bir hocam, paramız vardı da biz mi harcamadık ha?
Tam bir kabus gibiydi hocam. Resmen kafayı yedim ya.
Geçmiş olsun hocam. İnşallah bir daha böyle bir durumla karşılaşmayız. Bir de siz yokken kendi cebimden verip sınıfın ihtiyacı olan sıraları tamamladım. Bir daha böyle bir şey yaşamanıza imkan vermeyeceğim.
Vallahi hocam ne kadar teşekkür etsem az.
D S onları da sattı.
Ulan sıralar ve masa nerede?
D S abi hepsini sattı.
E ne yapalım hocam, kiraya zam geldi, nasıl ödeyeceğim yoksa?
Çocuklar çıkartın bakalım defterlerinizi. Dersimiz Türkçe.
Bunun intikamını alacağım oğlum, bekleyin siz.
Alışmaya başlasan iyi olur D S. Koca dönem benim masam olacaksın.
Koca dönem mi? Tiki! Fire in the hole!
Aa, kaçın çocuklar.
Tiki senin kafanı s-
Bu hiç komik.
Ya sen iki kere güldün.
Aynen.
En fazla ben güldüm.
Tamam ama hiç kimsenin hakkı gitmedi. Yani hiç hiç eğlenmedi kimse.
Benim hakkım gitmedi. Tamam sen kaybettin. Sonuncu. Tamam ama kaybettin.
Nasıl?
Çünkü senin bir hakkın kaldı.
Oğlum o kadarına param yetmiyor ya ama ama böyle ya. Gelelim. Selamün aleyküm arkadaşlar. Bir like atın da şöyle bir neşemiz yerine gelsin değil mi? Ne? D S abi nerede mi? Diktim öyle. <laughs>
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugünün kaybedeni Arya oldu. Arya kabullenmiyor ama üçümüzün iki hakkı kaldı. Arya'nın bir hakkı kaldı.
Bana ne eğlenmedim. Ama sonra eğlenmedim.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Kim kazandı?